Hedef başarıyla vuruldu.
Bugün burada Nusret Davet Tatbikatı kapsamında, iki bin bir yılında yapılan kapsamında e, ULAQ sistemimizi e, tanıtıyoruz. E, ULAQ sistemimiz Ares Tersanesi ile Meteksan Savunma'nın e, iş ortaklığı kapsamında gerçekleştirdiği e, ülkemizin de ilk insansız e, silahlı deniz aracıdır. E, ULAQ sistemi e, hem, hem sahilden hem de bir ana bir gemi üzerinden, bu bir fırkateyn olabilir, e, bu bir açık deniz karakol gemisi olabilir, buralardan e, kullanılabilen bir sistem. E, bu sistemimizde yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde e, ilk defa Deniz Kurdu tatbikatında ilk e, atışımızı yaptık. E, Roketsan'ın e, yerli olarak geliştirmiş olduğu e, lazer güdümlü Lumtas e, mermisini attık e, ve e, tam isabet olarak e, bir vuruş gerçekleştirdik. E, akabinde yine Roketsan'ın yerli olarak geliştirdiği atmaca e, güdümlü mermisi atışında da hem e, sağ kontrol görevini e, insansız olarak sistemimiz icra etti, hem de e, yakın bir e, mesafeden e, atışları e, canlı olarak üzerinde bulundurdu ve Meteksan Savunma tarafından geliştirilmiş olan e, C-Band e, veri bağı link sistemiyle e, gerçekleştirmiş e, oldu. Şimdi e, Savunma Sanayi Başkanlığımızla <clears throat> e, ULAQ'ın e, deniz kuvvetlerimize e, düşük, e, düşük miktardaki seri e, üretimine e, şu an başlıyoruz. E, bu kapsamda da e, Kasım ayı içinde sözleşme görüşmelerimizi e, tamamlamayı umut ediyoruz. E, akabinde de e, bir yıl içinde e, deniz kuvvetlerimizi e, bu sistemimizi teslim etmiş e, olacağız. E, Savunma Sanayi Başkanlığımızda yaptığı, yapacağımız bu sözleşme kapsamında deniz kuvvetlerimize e, bu ilk prototipin daha bir gelişmiş olan versiyonunu e, teslim etmeyi hedefliyoruz. E, bu sistemimiz e, şu anki mevcut ilk prototip ULAQ'a göre iki kat daha fazla e, faydalı yük taşıyor olacak ve yine iki kat daha fazla e, bir seyir sahasına e, erişmiş olacak.
E, sistemimizin tabii ki e, bir, bir yandan e, Türk Deniz Kuvvetlerimiz için ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde, şekilde geliştirirken e, bir yandan da e, yabancı birçok e, bahriyemizin ihtiyaçlarına yönelik de görüşmelerimiz yoğun bir şekilde devam ediyor. E, malumunuz e, bu tip bir sistem ilk defa dünya üzerinde de silahlı olarak ilk defa geliştirildiği için e, çok farklı e, dünya bahriyelerinden de e, istekler ve e, farklı konfigürasyonda talepler e, gelmekte. Bir yandan bunları da karşılamak için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. E, Deniz kuvvetlerimizin şu an halihazırda insanlı ve e, çok değerli su üstü platformlarla gerçekleştireceği birçok göreve aslında talip durumda. E, bunlardan e, birkaçını saymak gerekirse e, su üstü harbi, e, hava savunma harbi, efendime söyleyeyim e, mayın e, karşı tedbirleri ve denizaltı savunma harbi kapsamında da e, birçok şeyi e, şu an e, görevi gerçekleşecek şekilde tasarlanmakta. Efendim şu anki versiyonumuz e, dört yüz kilometre bir seyir sahasına e, sahip. Ama <clears throat> yeni versiyonumuzda bunu iki katına kadar çıkartmayı hedefliyoruz. E, Mevcut seyir sahasıyla da hani göreve göre birçok şeyde e, değişmiş, farklı e, konfigürasyonlarda kullanılacak ama çok uzun süre e, şu an görev yapabilecek şekilde tasarlandı.
Biraz Haber Ajansı Emrah Elmas. Bize videolar, foto, öyle bir şeyim vardır benim. İsim neydi?
Atıl. Meteksan Atıl diye yazarsınız.
Bu akşam gelir değil mi abi? Yarın servis edeceğiz de haberi.
Tabii tabii gelir.